Merhaba sevgili koçlar. Bugün yirmi yedi Ocak Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün yurt dışında meydana gelen bir olaydan veya orada yaşayan bir kişiden haberler alabilirsiniz. Bunun kendi iş yaşamınıza veya günlük hayatınıza yapacağı etkiler üzerine düşünüp mümkün olan en büyük faydayı sağlama yollarını irdelemeniz mümkün. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi yedi Ocak Pazartesi, Ay günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay sosyal, iyimser, rahat enerjiler veriyor. Gün boyu seyahatler, yurt dışı, medya, yayıncılık, eğitim ve kültürel faaliyetler hayatımızda daha fazla yer alabilir. Öğleden sonra Ay-Mars olumlu açısı enerji ve motivasyonumuzu yükseltirken heyecan ve iyimserlikle biraz fazla riskli adımlar da atabiliriz. Merkür'ün de destekleyici pozisyonu özellikle iletişim ve sosyal faaliyetlerde bugün başarımızı arttırabilir. Günlük projelerimizde ve geleceğe yönelik planlarımızda ilginç ve orijinal fikirler de bulabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.